Otomotiv sektörüne yeni bir tesis katıldı. Doğuş Otomotiv'in 31 bin metrekareye yayılan yeni merkezi törenle açıldı.
Yerli otomobil üretiminde Bursa'nın ön plana çıkması sektör temsilcilerini de heyecanlandırdı. Doğuş Otomotiv'de Bursa'da 50 milyon liralık yatırımla hayata geçirdiği dev tesisi hizmete açtı.
Hayırlı, uğurlu ve mutlu olması dileğiyle.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe'nin de katıldığı açılışa ilgi büyüktü. Açılışta konuşan Doğuş Otomotiv Yönetim Kurulu Başkanı Aclan Acar, tesis hakkında bilgiler verdi.
Bu güzel tesiste 254 arkadaşımız müşterilerimize hizmet verecek. Gördüğünüz alanda 6000 metrekare satış, toplam 31.000 metrekare satış sonrası hizmet merkezimiz var. Takdim ediyorum.
Konuşmaların sonunda Genel Müdür Zafer Başar'a fren diskinden yapılan bir plaket verildi. Doğuş Otomotion, dünyaca ünlü markaları Bursalılarla buluşturacak.